Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Harun, bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosunun karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta dostluk maçı atacağız arkadaşlar ve bir kişi Nita alacak, geriye kalanları bit. Nita'nın ayısından kaçmaya çalışacaklar. Ve Nita Hyper'ı alacak arkadaşlar. Hemen şöyle ilk elimize başlayalım. Ebe benim şu an. Diğer kişiler bit. Hemen şöyle başladık. Ben direkt ultimi fullleyip ondan sonra jetonları alacağım.
Şili almışım, şili kalmış.
Ultim fullendi. Ben direkt jetonları alıp ayımı atacağım arkadaşlar. Jetonların hepsini alayım direkt. Şöyle tam şuraya attım arkadaşlar. Bakalım ay kime gidecek. Sağdan ilerliyor şu an. Burada birisi var galiba. Ve ilk kişi öldü arkadaşlar. Hemen şöyle ay şu an başkasına gidiyor. Bakalım. Ve arkadaşlar ayı profesyonel diye birisine gidiyor. Bu map arkadaşlar bu arada profesyonel yaptı. Benim arkadaşım. Şu an onun peşinde. Ve yarı ayı birisini yakaladı. Takım arkadaşını kurtarmak isterken. Canı yavaş yavaş azalıyor. Acaba sonra kim kalacak? Şu an üç kişi var. Bir kişiyi öldürdük zaten. Köşede döndüğü sürece ayı birazcık daha zor vuruyor ona. Ama ayı bite sonunda yetişiyor. Yavaş yavaş vursa da büyük ihtimalle diğerleri de bunun arkasından geliyordur. Şu an iki kişi buradalar. Birbirlerini koruyorlar. Bir o öne geçiyor, bir o öne geçiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş internet, internetleri kasarsa ölürler diye düşünüyorum. Şu an alan bayağı bir daraldı. Diğeri de ileride arkadaşlar. Onların önünden gidiyor. Şöyle ben burada bekleyeceğim. Yavaş yavaş gazla birlikte ölüyorlar arkadaşlar. Ve arkadaşlar sonra Furkan kaldı. Şimdi eve o, ben bit alacağım. Aydan kaçmaya çalışacağım.
Çünkü kulübe köpeği katıldı.
Hemen şöyle
Katılıma kim açtı?
hemen şöyle elimize başlayalım tekrardan. Ben de biti seçtim. Hemen ilk önce ayı bizden ulti fullesin. O yüzden ben burada bekleyeceğim. Şöyle mutlu işaretimizi atalım. Hemen fulledi. Ben yavaş yavaş yukarı kaçacağım. Herkesten uzakta duracağım arkadaşlar. İlk onlar öldürsünler diye. Şu an ayıyı bir yere attı galiba. Bakalım ayı nerede, kimi kovalıyor? Ayı birisini kovalıyor. Ve şu an ona bıraktım ayıyı arkadaşlar. Büyük ihtimalle onu öldürür zaten. Oyunda birisinin interneti kasarsa o direkt ölür. Şu an bakalım kim ölecek. Ve birisi öldü. Şu an birisi daha ölecek. Ben ters yöne doğru kaçıyorum şu an. Ben de buranın etrafında dolanacağım arkadaşlar. Hepsi arkamda kaldı şu an. Şöyle internet birazcık kasıyor. Ve büyük ihtimalle ben öleceğim arkadaşlar. İnternet kasıyor çünkü. Şu an yavaş yavaş öne doğru geçtim. Şu an iki bit yarışıyoruz. Ben de ara bir oyun kasıyor. Hızlı hızlı şu an ben öndeyim arkadaşlar.
Ben de ben öldüm.
Ayı ona vuruyor. Ben de şu an son sürat kaçıyorum. Şu an çok çekişmeli arkadaşlar. Ben önde kaçıyorum. Ayı ona saldırıyor. Onu öldürürse ayı büyük ihtimalle ondan sonra da ben öleceğim. Şu an oyun birazcık kastı ve öne o geçecek gibi gözüküyor. Şu an arkadaşlar o da burada yarışa o da katıldı. Şu an çok heyecanlı bir şekilde ilerliyoruz. Bakalım kim ölecek ilk? İlk profesyonel ölüyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar tekrardan eve ben olacağım.
Elim kayıyor ya.
Şu an ebe tekrardan benim. Şöyle Nita'yı alacağım. Hyper'ı ve direkt hazır vereceğim. Başlayalım şöyle. Bayağı iyi kaçtık arkadaşlar. üç kişi. Ben ultimi fullleyeceğim direkt burada. Hemen şöyle ultimi fullledim. Onlar da birazdan kaçar. Hemen şöyle on jeton oldum arkadaşlar. Ayıyı ortaya atıyorum. Bakalım ilk kimi bulacak. Ve arkadaşlar tekrardan birisini buldu ayı. Bakalım önünde birisi var mı? Ve önünde birisi daha var. Bakalım onu öldürecek mi? Ayı yetişip direkt onu öldürebilecek mi? Şöyle yavaş yavaş buraya doğru kaçıyor arkadaşlar. Ben de önündeyim. Ve yavaş yavaş ölüyor. Canı bayağı bir azaldı. Şu an canı çok az ve öldü arkadaşlar. Şöyle birisini kovalıyor şu an. Ve birisini yakaladı. Büyük ihtimalle onu da öldürecek. Ve onu da öldürdü arkadaşlar. Şu an iki kişi kaldı. Bakalım bu bit de ölecek mi? Ben şu tarafa bir bakayım. Buradan gelen birisi daha var mı? Birisi yokmuş arkadaşlar buradan gelen. Ve birisi daha öldü. Şimdi arkadaşlar bakalım kim ebe. Ve arkadaşlar profesyonel ebe. Şöyle ayımı tekrardan attım. Şu an arkadaşlar ben tekrardan bit alıp kaçacağım. Bakalım tekrardan sona kalabilecek miyim? Ya da tekrardan böyle bir yarış olacak mı?
Amına koyayım, seni kurtarmak için yapıldı.
Hemen şöyle ben burada bekleyeyim. Nita ultisini fulllesin. Fullledi direkt. Hemen arkadaşlar o da jetonları alıyor birazdan kutuları kırıp. Ben şurada bekleyeceğim. En uzakta. Bakalım ilk kim ölecek? Ve arkadaşlar direkt öldüm. Şu an ayıyı izlemede kalacağım. Bakalım kim öldürüyor şu an.
Ben dedim arkadaşlar aslında ilk sola git gitmiştir ayı. O yüzden sağa doğru ilerledim. Şu an benim yanımdaki diğer biti öldürüyor arkadaşlar. O da benim yanımdaydı. Direkt arkamdaydı. Şu an o da ölmek üzere. Yavaş yavaş can fulluyor ama kurtulamayacak. Ve öldü o da. Bakalım ayı bu sefer kimi bulacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar ayı diğer biti de buldu. Yavaş yavaş ona yetişiyor şu an. Bit de köşeden dönerek hızlı hızlı kaçmaya çalışıyor şu an. Hemen şöyle canı üç bine azaldı. Yavaş yavaş canını fulluyor ama ayı yetişiyor direkt. Hemen şöyle üç kere daha vurursa ölecek. Şu an canı tekrardan fullledi. Köşeden dönerek aydan bayağı iyi kaçıyor. Ayı bu sefer hızlıca yetişmeye başladı ama. Ara bir durakladı. Şu an canı bayağı az. Ayı bir kere daha vursa öldürecek onu. Şu an canı altı yüz kırk üç. Ve öldü. Sona kalan Furkan arkadaşlar. Hemen şöyle ben ilk başta ölmüştüm. Hemen şöyle tekrardan başlayalım. Diğer elimize de. Ve şu an ayıyı o alıyor. O da diğer ebe olan da bit alıyor.
Yetişemiyor. Denemede alışamadım. Bir savaş var.
Hemen şöyle arkadaşlar bu elimize de başladık. Hemen ultiyi fulllesin ebe direkt. Fullledi. Bu sefer ben ilk ölmeyi düşünmüyorum. Bitlerle birlikte dolaşacağım. Onların önünde. Ay önüme geçerse de direkt beni öldürür tekrardan. Şimdi o ayıyı atar. Ben de şöyle mutluca döneyim arkadaşlar burada. Ayı geliyor galiba. Ayının şu an nerede olduğu bilinmiyor. Ve arkadaşlar tekrardan üç kişi bir yarışa girdik. Birisi ayrıldı. Ayı onu yavaş yavaş yakalıyor. Şu an biz iki bit kaçıyoruz. Ve arkadaşını kurtaran derken öldü arkadaşlar diğer bitte.
Şu an arkadaşlar birisini yakaladı. Onu öldürecek büyük ihtimalle. Şu an yavaş yavaş oraya doğru ilerliyorlar. Bu tarafa doğru ilerleyeceğim ben arkadaşlar. Çünkü o yavaş yavaş alta doğru geliyor şöyle. Buradan böyle ilerliyor. Ve arkadaşlar ay geliyor şu an, ben diğer bitin önündeyim. Kaçacağım arkadaşlar. Hızlı hızlı kaçıyorum. Şu an büyük bir rekabetteyiz. Eğer oyunda ufacık bir kasma olursa o önüme geçebilir. Şu an ay bana vuruyor. Ve ayı benim üstüme salladı arkadaşlar. Kaçtı şu an. Hemen şöyle ilerliyorum yavaş yavaş. Ama büyük ihtimalle o kazanacak arkadaşlar diğer bit. Şöyle canım bayağı bir azaldı. Uzaktan döneceğim. Canımın fullenmesi için. Ve arkadaşlar diğer bit beni kurtardı. Canım da olsun, ben de onu kurtaracağım. Eğer canı azalırsa. Hemen şöyle ilerliyoruz. Şu an ayı bana vurdu. Onun da canı azaldı. Ben canımı fullleyip tekrardan önüne geçeceğim. Şöyle arkadaşlar ölecektim. Ve arkadaşlar sonra ben kaldım. Birbirimizi kurtarsak da sonda öldük arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.